Hocam bu hafta ağırlıklı olarak hakemleri konuştuk ama bugün önemli bir toplantı var.
Bizden de çok selam.
Bu toplantıdan sizin kulağınıza çalınan notlar var mı? Neler çıkabilir? Nasıl bir sistem olabilir? Herkes bunu çok merak ediyor. Sözü direkt size bırakayım.
Sevgili Metin Hocam'la biz son herhalde bir 6-7 aydır daha yakınız değil mi sevgili hocam?
Evet Murat.
Ama birebir imza atarım her zaman düşüncelerine. Yani benim de yıllardır söylediğim şeydir. Yani sadece futbolumuzun tek problemi hakemmiş gibi bir ortam yaratılıyor yıllardır memlekette. Evet, hakemlik kendi içinde sorunları var evet, ama futbolumuzun ana problemi hakemlik değil bence de. Ama onun üzerine gidiyor sürekli. Bugünkü kritik toplantı niye kritik? Şimdi bir defa şunu hatırlatayım ben. Bu çok önceden de gündeme gelmişti biliyorsunuz. Hatta ben Ahmet Nur Çebi Kulüpler Birliği Başkanı iken de Hürriyet'te bir yazımda tarihe geçin başkan, siz şu işi halledin de kulüpler alsın. Hakemlerin içeride bir halt etmediğinin, Metin Hocam'ın deyimiyle de yetersizliklerinin aslında senaryo ile ilgili olmadığının bütün kulüpler görsün istiyorum demiştim. Yani o tarihte düşünün yani. Kulüpler Birliği Başkanı Ahmet Nur Çebi'ydi. Şimdi gelinen nokta şu. Bu olaya iki açıdan bakmak lazım. Birinci nokta, Futbol Federasyonu ve Merkez Hakem Kurulu UEFA Konvansiyonu'na ve FIFA regülasyonlarına tabi bir kurumdur. Dolayısıyla siz UEFA'nın ve FIFA'nın şartlarını ben kabul ediyorum diyorsunuz. UEFA ve FIFA ne söylüyor size? İngiltere'deki hakem şirketini tamamen ayırarak söylüyorum bunu. Bir ülkenin diyor, federasyonunun diyor hakem kurulu hiçbir zaman bir kulüp mensuplarının olduğu veya devlet denetiminde olduğu veya başka organizasyonun altında asla yer alamaz diyor. Kendine ait bir yapılanması olmak zorundadır diyor. Ve hiçbir kulüple bağı olamaz diyor. Özellikle dikkat çekiyor. Dernekler, kulüpler, siyasi parti vesaire vesaire. Bunu çoğaltabiliriz. Şimdi siz böyle bir karar alarak sezon ortasında bir defa FIFA ve UEFA'nın size imzalattığı, sizin de kabul ettiğiniz, ben UEFA ve FIFA üyesi olarak bunları kabul ediyorum dediğiniz konvansiyon ve regülasyonlara aykırı davranmak durumuna geliyorsunuz. İkincisi, böyle davranabilirsiniz diyelim. Ben kendi bildiğimi okuyacağım diyeceksiniz. O zaman da federasyon ana statüsü diyor ki Merkez Hakem Kurulu yapılandırması ile ilgili kararlar genel kurullarda alınır diyor. Şimdi bu tarafında da bir soru işareti barındırıyor. Fakat biz bütün mahalle baskısıyla, yangından dolayı üzerimizden aman gitsin hakemler, kulüpler yönetsin, ne yapıyorlarsa yapsınlar zihniyetine bürünmüş gibi oluyoruz şimdi.
Dediğim gibi bir yapılanma kısmı ayrı problem. Federasyonun UEFA ve FIFA nezdindeki yapılanmasına dair. İkinci problem statüyle kurulların yapısı değişebiliyor. Sanırım Milliyet Spor Müdürü sevgili Tayfun abi, Tayfun Bayındır'a Federasyon Başkanı'nın dediği hukuksal sıkıntıları giderdik şeklinde bir cümle varmış. Sabah duydum bunu. Bu nasıl giderilmiş onu bilemiyorum. Tahkim kurulunun giderildiği gibi ise yandık. Tahkim kurulunda çünkü malum hakemlerin davaları sürüyordu. Hepsi reddedildi. Sonra Galatasaray da başvurdu. Her iki tarafta hem Galatasaray Kulübü hem hakemler de tahkim kurulunu normal bölge idare mahkemesine verdiler. Orada görülmeye başlayacak dava. Usulsüz oluştuğu için alınan kararların kabul edilmeyeceğine dair. Uzaklaştıran hakemlerin de davası var burada. Normal yapıya dönersek burada kulüplere geçmesinin ne avantajı olacak? Bence şu anda bütün bu UEFA, FIFA, statü hepsini kenara bırakarak söyleyeyim. Ben 26 yıldır bu işin içindeyim. 98 ile 2010 arasında hakemlik yaptım. 2010'dan beri de medyadayım. Hayatımda buradan daha kötü bir tek devrelik Merkez Hakem Kurulu yönetim görmedim. Bu kadar skandal kararların alındığı, bu kadar skandal yönetimin gösterildiği bir Merkez Hakem Kurulu görmedim. Dolayısıyla bu kadar kötü yönetimin içinde ligin ikinci yarısını bu şartlarda götürmek ligi, kulüpleri, teknik direktörleri, oyuncuları, herkese ekstra kaosa sürüklemek demek. O yüzden de denenmemiş ben bir şey var diye düşünüyordum. O da yabancı hakem getirmek. Yabancı var geçen sene getirmiştik.
Evet.
Ama yabancı hakem getirerek ikinci yarıyı süt liman geçirebiliriz diye düşünüyordum. Çünkü geçen sezon hatırlayın yabancı var geldi. Neler neler yaptılar onlar da skandal ama hiç konuşulmadı. Uçağa binip yanlarında götürdüler dertlerimizi. Hiç kimse de bir şey diyemedi. Çünkü kendileri istedi kulüpler ve kendileri istediklerinin sonucuna da katlandılar. Üst düzey varlar gelmedi. Ülkelerinde çok az sayıda görev almış varlar geldi ama yabancıydı bunlar. O yüzden sıkıntı çıkmadı. Sadece Hollandalı var. Çok üst düzey bir VAR hakemiydi. Ez cümle ben yani denenmemiş yabancı hakem de denensin ikinci yarıyı da rahat geçirelim diye düşünüyordum. Ha şimdi bir adım öteye gidiyor. Kulüplüğe yönetsin. Kulüpler nasıl yönetecek? Buna muktedir insanlar var mı? Hakemliği sadece saldırı öğesi olarak gören bir kesimin sürekli üzerlerine, bütün kulüpler dahil olmak üzere söylüyorum, sürekli üzerlerine oyun oynandığını düşünen kulüp yönetimlerinin hakemleri nasıl yöneteceğini düşünüyoruz. Bu bence en büyük yaman çelişki. İkincisi de şu, hakemler bundan sonraki süreçte kimlerle muhatap olacaklar ve buna nasıl bir tepki gösterecekler? O da bence yine merak sorusu.
Merak konusu. Bir taraftan da şunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi hakemlerin performansları zaten halihazırda kötü. Bir planlama yapılmadı. Pek çok hakem uzaklaştırıldı. 8-9 maça çıkan hakemler, daha sahada temel hakemlik melekesine sahip olmayan hakemlere biz Trabzonspor, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş maçları vermeye başladık. Bu da bütün dünya genelindeki hakemliğin doğasından o kadar uzak bir merkez hakem kuruluna sahip olduğumuzu gösteriyor. Bu yüzden bence temelde kulüplerin yönetmesi değil, yabancı MHK'lerin yönetmesi belki daha sağlıklı olur. Portekizli Pereira'da gelmişken bütün Türk Merkez Hakem Kurulu üyelerini kenara çekelim, yabancı MHK yönetsin, yabancı hakem getirsin, mutlaka getirsin. Portekiz'den olabilir, hatta Portekiz Avrupa genelinde lig bazlı hakem değişimini başlatan ilk ülkedir Fransa ile birlikte. Aralarında değişik tokuş yapıyorlardı Fransa 1. Lig'le Portekiz arasında. Bunun da öncüsü olabilir. Ama sorun sadece sahadaki hakemlerimiz değil. Performans analizden uzak bir merkez hakem kurulu olursa bunu zaten yapması beklenemezdi. Bu şekilde kısır döngüden böylece kurtulabiliriz belki.
Hocam şunu merak ediyorum. Bugün gazeteleri de okuduğum zaman İngiltere ve Almanya'daki sistem biraz örnek gösterilmiş ama buradaki sistemler nasıl sistemler, biraz açıklayabilir misiniz?
İngiltere'deki sistem bir defa dünyadan tamamen bağımsız. Orada bir profesyonel hakem şirketi var.
Evet.
Federasyonla bağlantılı bir şekilde ve bu hakem şirketi hep örnek veriliyor ama bu hakem şirketinin tepesinde Howard Webb gibi bir adam var. Manchester United'da yıllarca fizyoterapistlik yapmış bir akademisyen var. Normal bir eğitmen akademisyen var. Uzun yıllar Premier Lig'de görev yapmış hakem ve yardımcı hakemler var. Üst düzey bir oluşum var ve en önemli nokta şu. İster şirket olsun ister başka bir oluşum olsun arkasında duran bir federasyon var. Yıllarca bu ligde Arsene Wenger görev yaparken bile en kıdemli olduğu için söylüyorum. En ufak yamuğundaki seviyeli eleştiri, bizdeki gibi asla işte saldırgan, senaryoyla suçlayıcı, itham edici eleştiriler değil. Ya kardeşim bu penaltıyı da versin bu seviyeye gelmiş hakem veya bu dakikada kırmızı kart verirse doğru verecek. Böyle yönetim mi olur şeklindeki isyanlarına bile sen sus kardeşim işine bak deyip tribüne gönderebilecek güçte bir federasyon ve hakem şirketi. Arsene Wenger'i bile tribüne gönderebiliyordu o güç. Şimdi bizde en büyük problem yani ne tür yapı olursa olsun yarın bir gün X bir takımın aleyhine bir şey olduğu zaman o kulüp başkanı bu yeni yapılanmaya bile sırtını çevirebilir bizde ikinci günde. Ben böyle olacağını düşünmemiştim. Benim hiç hakkım konuşulmuyor. Ben hiç sesimi çıkaramıyorum gibi direkt çatlak sesler çıkacaktır. İşin temelinde her ülkede hakemine ve kuruluna sahip çıkan bir otorite var. Bizde ne Merkez Hakem Kurulu hakemine sahip çıkıyor. Çünkü bunu yorum yaparak söylemiyorum. Hakemlerin hepsine bugün anket yapılsın. Merkez Hakem Kurulu'nun yarın sabah sizi hakemlikten men edeceği konusunda bir şüpheniz var mı diye yok diyen çıkmaz. Net söylüyorum size.
Çünkü Merkez Hakem Kurulu'nu kulüplerin baskısı, sosyal medya ve gelecek talimatlar yönetiyor ne yazık ki. Bu hakem istemiyoruz. 3 aydır maça çıkmayan çocuk var. 50 kişilik havuz yapıldı. İlk yarıyı biz 23 hakemle bitirdik. Niye havuz sistemi yaptınız o zaman? Hani yeni hakem kazanacaktık. 23 hakemle bitirdik ilk yarıyı. Ve Mehmet Türkmen ilk sırada, herkes diyecek ki Mehmet Türkmen'i kazandık.
Evet, evet.
Mehmet Türkmen'i bu MHK kazandırmadı. Geçen sene Ocak ayında Ahmet İbanoğlu MHK'si yükseltti Süper Lig'e. Görev vermeye başladı. Her genç ve tecrübesiz hakem gibi ikinci yılında yavaş yavaş görev sayısı artacaktı. Bu Merkez Hakem Kurulu'nun bu sezon ilk yarı itibariyle Türk futboluna kazandırdığı bir tane hakem yok. Vay be şu arkadaşı pas geçmiş eski MHK'ler biz çıkarttık diyebilecekleri bir tane hakem yok. Somut veri olarak söylüyorum. Yorum değildir bu da. Dolayısıyla bu iş hep zincirleme olarak hakem MHK'ye güvenecek, MHK de federasyona güvenecek. Bu omurgayı koruyamıyoruz hiçbir zaman. Mutlaka kulüplerin isteğiyle hakemler yok ediliyor. Şu an hakemler kendi içlerinde oturup federasyonun da görevi eğer kulüplere vermesiyle hukuki tarafların hepsinin aşıldığını, FIFA'yı, UEFA'yı dikkate almadıklarını, kendi düzenimizi oluşturduklarını varsayarak söylüyorum. Hakemler bundan sonra nasıl yönetecekler ve kulüplerle iletişimler nasıl olacak merak ediyorum tabii ki.
Hocam çok teşekkürler. İlerleyen saatlerde tabii bir karar alınırsa yine değerlendirmek için sizinle bağlantıya geçeceğiz. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkürler, iyi yayınlar.